Merhabalar. Ben tanemi <laughs> anneme bıraktım. Çarşıya uğradım. Çarşıdan işte bir iki alacaklarım var. Onları aldım. Öyle dolaşırken Yasemin'in yanına geleyim dedim. Hemen Yasemin'in yanına koştum. Şimdi aradım biraz önce Yasemin'i. Dedim ne yapıyorsun? O da balkonda dedi oturuyorum. Ben seni dedim göremedim dedi. <laughs> Ondan sonra iç taraftayım dedi. Pencereye dedim çık. Pencereye çıktı. Geliyorum dedim hemen. Hava çok güzel. Dolaşmak istedim. Çayım burada. <laughs> Yasemin de çay içiyormuş Ertuğrul'la beraber. Şimdi Yasemin'i aldım. Bir sahil turu yaparız. İşte biraz dolaşırız. İyi gelir diye düşünüyorum. Dün birkaç sorular vardı. Gittiğimiz ev dede evi dedim. Babamın babasının evi orası. Çok da güzel bir yer. Oradan işte normalde yarın hava güzel olmuş olsaydı ızgara yapacaktık. Ya, ızgara yapmayı düşünüyorduk o dere kenarında, derede. Belki de dedemin orada dedik yaparız diye ama yarın hava hiç iyi değil. Ondan dolayı yapamayacağız. Anneni de götürseydiniz demişler. Annemi neden götürmedik? Hala babam tarafından halam olduğu için ya kız kıza dediğim için bu şey algılanmış. Hani nasıl desem kötü mü algılandı ya da annemi dışladık gibi mi? Hayır değil. Hani biraz daha olgun birisi olmuş olsaydı tamam dediğiniz doğru da bir günü de bu şekilde değerlendirmek istedik. Art niyet yok. Hiçbir art niyet yok. Tabii ki annemle de çıkıyoruz. Annemle de çıkacağımız zamanlar oluyor. Nasıl desem öyle birdenbire oldu bizimki de ya. O şekilde birdenbire karar verdik. O şekilde gezdik, dolaştık. İyi de geldi. İnşallah annemle de hep bir yaparız. Bir de bir soru daha vardı. Onu şu an net hatırlayamıyorum ama gözlerim için <laughs> söylenmiş. Gözlerim siyah, koyu siyah renk. Tabii şu an lens var, lens taktım. O şekilde sorular yine tekrar aklıma gelirse okurum, cevaplarım. Buradan cevap vermek istedim. Ben şu an Yasemin'i bekliyorum. Çayım da burada. Yasemin dedim, taneme dedim alalım mı dedim. Yok dedi. Kız kıza, kız kıza takılalım. Kız kıza takılacağız. Bakalım öyle biraz dolaşırız. Zaten annem çok fazla yürüyemiyor. Ben de yürümeyi çok severim. Yürümeyi çok seviyorum. Öyle. <laughs> Evet, biz ilk önce ilk durağımız Opet.
Tabii ki de olmazsa olmaz.
Tabii ki. <laughs> Olmazsa olmaz değil mi? <laughs> Evet.
Aynen.
Opet'te abimin yanına geldik ilk.
Konuşuyorum.
Evet, abimin oradan çıktı. Şimdi biz bu havayı değerlendirmeye gidiyoruz.
Buranın havası daha iyi aslında ama.
Vay. <laughs> İçerinin havası daha iyiymiş.
Evet.
Tabii gözünün gördüğü bir tane biricik eşi var.
Aa, ama işte Sevilcan tutamadım içeride daha fazla.
<laughs> Ama sen her gün şimdi göreceksin, görüyorsun. Şimdi akşam daha göreceksin.
Ama şimdi gideceğim pazartesi.
Aa, evet, öyle bir şey de vardı değil mi?
Ya o kısmı var bir de.
Evet. Maalesef.
Çok güneş var, gözümü açamıyorum.
Gözlüğümü takabilirsin.
Yok. O da şey, eşarbımı bozabilir.
Biz sahili değerlendirelim. Şu, kaza mı olmuş burada? Acaba? Şunlar yıkılmış.
Kaza kaldırım çalışması desem ama belli. Yok, evet girilmez diyor bak. Bant varmış orada. Kaza olmuş.
Değil mi? Büyük bir ihtimal kaza. Evet.
Alan yeri girilmez bantı.
Hı. Ay bayıl. Şöyle bir şey benim yapmam lazım aslında. Organizasyon. Hava güzel olunca tabii insanlar kendilerini sahile atıyorlar. Bizim Karadeniz'imizin de en güzel yanı bu.
Biz Ankaralılar atamıyoruz mu kendimizi dışarıya? Biz de atıyoruz. Mavi Gölümüz var, Mogan Gölümüz var.
Aa evet değil mi? Mavi Göl'e biz gittik mi?
Allah Allah.
Gitmedik.
Gitmedik.
Evet götürmedin ama beni oralara sen.
Ama orası ızgara yapmak için yer. Sen de hep böyle başka yerler görmek istedin.
Ha. Evet doğru haklısın.
O yüzden
Ama benim en çok aklımda kalan aqua park demişim akvaryum. Akvaryumunuzu çok beğendim.
bana böyle ocakbaşı yerler daha çok hitap ediyor.
<laughs> Yemek olsun yeter ki diyorsun.
Beni almaya geldiğinizde Mavi Göl'e gidelim.
Olur.
Değişiklik yapalım.
Olur. Izgara mı yapacağız?
Evet. Yaptırın artık bana bir ızgara ya.
Tamam. Evet, evet ya. Dün yarın yapacaktık ama yarın yapma şansımız yok.
Maalesef.
Hava hiç güzel değil çünkü. Sahile çıktım ya, sahile çıktım. Ondan sonra geldim.
Ya,
Parka gidiyordum. Parka giderken pat elimden düştü. Termosum kırıldı. Çok da güzeldi.
normal bir nasıl olmasa da <laughs> kameraya görünce
<laughs> Kamerayı görünce ben.
Tamam, heyecanlanma ya. <laughs>
Geriliyorum istemsiz bir şekilde, alışamadım.
Meşhur meşhur gelin. Gerilmene gerek yok. Heyecanlanma.
Bak görümcem ne yaptı? Kendine çiçek aldı. Benim önüm boş.
Ya evet, o senin önünde aslında.
<laughs> Senin önünde kandırma.
Ama ben bunu şey için şöyle çekip Instagram'a fotoğraf için çok seviyorum.
Ben bilmem. Gelinin önü boş. Şunu bari alayım bari.
Evet.
<laughs>
Aşk olsun, aşk olsun. Sana şimdi en güzelini alacağım ben.
Aa, teşekkür ederim. Senin varlığın.
<laughs> Severim seni. Evet.
Ama şimdi benim görümcem de haklı yani. Bir bu çiçeğe bak, bir bu çiçeğe bak. Kendi geldi bana çiçek olarak o yüzden.
Ya. <laughs> Evet, ani ben ona sürpriz yaptım. Hiç haberi yoktu benim geleceğimden.
Aynen öyle.
Hiç haberi yoktu. Kendimi getirdim yani. <laughs> Teşekkür ediyorum. Ama arkadaşlar duymadınız biraz önce dedi ki ne dedi? Karşılığını dedi beklerim dedi. Aynı irtibat <laughs> dedi. Ama dememe gerek yok ki.
Aa, teşekkür ederim.
Senin her türlü gözlerin, her şeyin yetiyor yani.
Allah razı olsun. Kahverengi gözlerim. <laughs>
Ha, bu arada kahverengi lens takıyor demişler. Lensi takan benim. Ben lens takıyorum, bunu kabul ediyorum ama.
Hayır, lens takmakta saklanacak bir şey yok zaten yani.
<laughs> Evet, bakın şöyle şu an lensim var yani. Lens takıyorum.
Ver, ben de bakacağım. Ben de göstereceğim. Görünüyor mu acaba bilmem ki.
Evet, Yasemin'inki lens değil ama.
<laughs> Ay lens de olabilir. Kimse şöyle bir başlık atmadı yani. Mavi gözlü gelin alıyoruz diye falan bir şey demediler.
Evet, evet, o da öyle bir şey de vardı değil mi?
<laughs> Yani.
Evet, biz mavi gözlü gelin alıyoruz, şöyle geçeyim. Gelin alıyoruz demedi. Ama benimki,
Kahverengi gözler evde mi kalsın?
evet, yani biz evde mi kalalım? Ben siyahım. Sipsiyah gözlerim var ama Yasemin'inki orijinal, bakar mısınız?
Ben de böyle simsiyah gözlerim olmasını çok isterdim.
Ben de mavi.
Kahverengi değil de simsiyah olmasını çok isterdim.
Ben de renkli gözlü, bak o yüzden lens kullanıyorum. Ben de lens var. İnkar etmiyorum. Kabul ediyorum. Çaylarımız geldi.
Ay elim şekere gidiyor.
Evet arkadaşlar, biz oradan çıktık. Şimdi kayalıklara geldik. Burada böyle çekirdek çıtlatacağız. Bu şurası nasıl?
Bir güzelmişim. Ben daha yakın olmak istiyorum.
Kayalığa mı daha yakın olacaksın? Ama onlar ıslak.
Ama ileride bir yerde oturuyorduk.
Onlar hep şu.
Sercan beni bir yere götürüyordu. Hem çok yakındık hem de ıslak değildi.
Orası neresiydi bilmiyorum ki.
Az daha ileri. Neyse hadi gel. Şuraya oturalım mı?
Nereye? Islanacaksın mı orada?
<laughs>
Ama oturamayız orada, ıslak ya.
Üstünde ne var? Siyah mı? Yarısı kuru gibi aslında.
<laughs> Yarısı kuru gibi. Evet.
Tamam, çantama oturacağım. Aa, evet evet iyi. Tamam. Evet, biz buraya
Ay çok güzel. Denize bayılıyorum.
bizim Giresun'umuzun güzellikleri.
Gülümse bir bizimle.
Evet, biz çekirdeklerimizi de aldık. Şimdi çekirdeğimiz de var. Şimdi burada çekirdek çıtlatacağız.
Süpersiniz demiş abi.
<laughs> Buradan abime selamlarımızı gönderiyoruz. Yasemin'le abi mesajlaşıyorlar. Fotoğraf göndermişti de. Süpersiniz demiş. Oo Yasemin, gördün mü?
Çok güzel o.
<laughs> Islanıyorduk. Evet. Dalgalar bize doğru geliyor. Şöyle oturuyoruz.
Aa bak bak birisi yüzüyor. Daldı şu an.
Evet, dalgıç var. Biraz önceki adam da. Şurada bak. Yok, o değil.
O değil mi? Şurada hemen yakındaydı. Daldı şimdi çıkar.
Hmm.
Şey Recep İvedik geldi aklıma. <laughs>
<laughs> Evet. Şimdi evet. Evet, orada bir dalgıç. Şurada yüzüyor. Nasıl da yüzüyor.
Bana çevirme böyle sesim çıksın. Sevilcan da ben Ankara'da deniz yok ya dalgıç hiç görmedim sanıyor. Ördeğe mi dalgıç dedin diyor.
<laughs>
<laughs>
Evet, ama orada bir dalgıç varmış. Evet, şu an yakınlaştırdım. Evet. Keyif onda, bakar mısın? Nasıl da yüzüyor. Daldı. Evet. Bakar mısınız? Biraz önce hiçbir şey yoktu. Buralar doldu çünkü balık tutuyorlar ya. Balığın kokusunu aldılar sanırım. Ay şu güzelliğe bakar mısın ya? Yasemin bak.
Ben hayranlıkla izliyorum.
Ne kadar güzel değil mi?
Ben de duygularımı ne kadar güzel ifade edemiyorum de. <laughs> Ama ben içimde yaşıyorum.
<laughs> Evet. Bir sahildeki gezimizi bitirdik.
Tekrar eve geldik.
Abi aldık alışverişimizi ama alışveriş yaparken göstermedik. Evet, alışveriş yaptık.
<laughs> Aferin bize.
Evet.
Olsun burada yaptıklarımız evde gösteririz.
Alışveriş yaptık. Şimdi anneme geçiyoruz. Ertuğrul bir centilmenlik yaptı. Aldı poşetleri elimizden. <laughs> Ama deminki muhabbet çok komikti. Ertuğrul abisi uyumuş ya. Ertuğrul abim nerede diyor. Uyumamış mı? Ne yapıyor? Hasta mı olmuş? Ne yapmış acaba?
Bulgur hayatım.
Efendim?
Bulgur mu yapacaksın yanına?
Ay Ertuğrul abim nerede diyor.
Tavuğun yanına bulgur yap bence sade.
Hoş geldiniz demiyor. Ben 100 kilo kadınım, yorulurum.
Ertuğrul'a Tanem'in ayrı bir zaafı var. Tanem çok seviyor Ertuğrul abisini.
Uğur böceği neredeymiş?
Aa, Uğur Böceği nerede? Yasemin, Uğur Böceği nerede?
Evde mi unuttu?
Bak bakayım neredeymiş. Sen kal orada, Ertuğrul abinin yanında kal. Hadi. Yok, bende değil. Çıkartacağım.
Bekleyelim bakalım belki.
Şeyde olabilir mi? Orada.
Yok mu?
Bilmiyorum.
Görüntüler varsa babaya 3 haftadan bir çocuğu almıyorsa
Canlı değil, o canlı istiyordu.
Evet. Gitti.
Oldu mu şimdi?
O canlı istiyordu.
Ama canlı
Ha, canlısı oradan.
Ama bak tuzluğa koydum, sen hava alsın diye.
O şimdi onu uçuracak, dilek tutacak, uçuracak.
Bir tane vardı sabah geldiğinde elinde.
Hı hı.
Direkt tuttu uçurdu.
Uçurdu evet.
Uç, onun adı Uç Uç Böceğim. Neydi onun şeyi de vardı. Ne Uç Uç
Mercimek mi yapıyoruz?
Annem baban sana ne getirecek bir şey getirecek.
şeyler bir şeyler.
Evet.
Bir şeyler getiriyor işte. Bak Sevilcan buraya.
Ya.